Foto. Fotocu. Acayip fotocu. Hız kesmeyen fotocu.
Hayır, hayır.
Foto çirkini güzel gösterir, şişmanı zayıf gösterir. Adam olmayan adam gösteren fotocu. Foto. Adam olmayanı bile adam gösteren fotoğrafçı. Şişmanı zayıf, zayıf şişman gösteren. Yalancıyı dürüst gösteren fotoğraflar. Sanki burada bostan korkuluğu geziyor. Fotoğraf çekmek ister misiniz?
Hayır. Gider misin buradan?
He?
Buradan gider misin?
Burada derken masadan galiba. Ben burada fotoğrafçıyım da. Fotoğraf çekeyim mi abi?
Hayır efendim.
Ay lütfen çekeyim.
Olduğunuzdan daha yakışıklı gösterebilirim ya.
Hayır, teşekkür ederim.
Çekinelim istersen.
Hayır.
Kızım abicim. Hıyar yer misin? Dibini vereyim bak, en sağlıklı dibi. Hıyar fotoğrafçı. Abi seni ben bir yerden tanıyorum ben. Nereden ha?
Nereden tanıyorsun?
Vallahi bir yabancı görmedim ben abi. Daha önce ben fotoğraf çektim mi abi?
Hayır.
Hiç çektirmedim mi?
Hayır kardeşim, rahat bırakır mısın?
Ne?
Rahat bırakır mısın?
Bıraktım rahat. Hıyar yer misin? Nah, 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 nah.
Dedim abi.
İşlem başarıyla sona erecek gibi.
Kalem elimde değil biraz parmaklarım çizildi ya.
Buyur kardeş. Ne oldu? Tanıyamadın mı? Tanıyamadın mı?
Vallahi sen olsun ya. Sen olsun ya.
Kim ya?
Sen...
Tanıyor musun?
Ben tanımıyorum. Bir problem mi var?
Kafayı mı yedin?
Ha?
Kafayı mı yedin?
Sen olsun ya.
Kimim ben?
Parayı ver la.
Lan ne parası?
Ya sen fotoğraf çektirmedin mi burada geçen hafta abi?
Manyak mısın sen ya?
Sen geçen hafta burada fotoğraf çektirdin bir bayanla. Bu bayan mıydı bilmiyorum.
Bir fotoğraf falan çekilmedik.
Sen çektirdin abi ya. Çektirdin, sonra ben çıkartmaya gittim, kaçtın.
Manyak mısın sen ya?
Foto.
Ver bana bakayım.
Ay, kalbim duracak.
Sen birine benzettin beni. Versene bana.
Ya ben bir fotoğraflara bakabilir miyim?
Evet abi sensin ya. Kamyoncu gibi poz vermişsin. Bırak ablayım abi sensin. Ne oldu? Rengin soldu.
Nereden çektin bunları ya?
Bir bakabilir miyim?
Abi lafı bir yerden
Bir bakabilir miyim? Ben seni
Bu
hatırlayayım ama.
tanıyorum. Bir bakayım ben.
bayan kim?
Parayı alayım.
Ben tanımıyorum.
Ay.
He?
Bayan kim?
Ben çok yakın tanıyorum. Ben nereden tanıyacağım abi? Sen sevgilin ya. Bu kim, kız kardeşim mi?
Ne kız kardeşi? Sevgilisiyim ben.
Kaçı hangisi?
Bakabilir miyim?
Hayır, haberim yok hayatım benim.
Aa! Bu ne?
Çüş.
Bu ne demek oluyor?
Çüşünüz.
Bu ne demek oluyor?
Benim haberim yok.
Çüşünüz, çüşünüz.
Benim haberim yok ondan.
Beyefendi o gün çok sarhoştunuz siz. Hatırlamıyor olabilirsiniz. Abi bir de aynı tişörtü giymişsiniz.
Hayır kardeşim, nereden buldun sen onu?
Başka tişörtünüz yok mu sizin?
Yok, sana ne? Nereden bulur o resimleri ya?
He?
Manyak mısın sen? Nereden buldun bunları? Benim haberim yok bunlardan.
Abicim aynı tişört ve sensin.
Kardeşim bu fotomontaj ya.
Ben gidiyorum.
Hayır hayatım dur.
Ya ben gidiyorum. Bırak gideceğim ya.
Gel buraya, buraya gel. Hayır haberim yok.
Gideceğim ben gideceğim. Bir daha kesinlikle karşıma çıkma benim.
Haberim yok bundan. Benim haberim yok bundan.
Tamam mı?
Sen nereden çektin bunu? Gel buraya gel.
Ya bırak gideceğim, bırak beni.
Buraya gel.
Çantam nerede benim? Çantam nerede?
Sen nereden buldun bunları?
He?
Nereden buldun bunları?
Çöpte de gerçekten. Ben çektim ya bunları.
Oturur musun hayatım, bir saniye anlatacağım sana. Nereden buldun bunları?
Ben çektim sana bunları.
Ne zaman çektin?
Geçen hafta gelmiştin.
Kardeşim sen manyak mısın? Ben seni ilk defa görüyorum.
Yalanlama, yalanlama. Sensin işte bak buradasın.
Hayır.
Yalanlama şimdi. Yalanlama, zaten anlamıştım.
Ya
Senin ne mal olduğunu anlamıştım zaten ben.
ben bu bayanı tanımıyorum.
Sen bana cevap ver. Bana cevap ver.
Hayatım ben tanımıyorum bunu.
Tanımıyorsan bu ne ya? Bu ne bak.
Sen ne ayaksın lan?
He?
Ne ayaksın sen?
Sol ayağım abi.
Nereden çektin sen şunu? Hakikaten şu masa kola var. Sen manyak mısın kardeşim?
Kola yok abi burada.
Benim geldiğim yere başka bayanlarla geliyorsun öyle mi?
Hayatım benim haberim yok. Bu fotomontaj yapılmış bu.
Konuşma. Gözlüğünü çıkarırım seni. Konuşma. Konuşma. Sus.
Lan sen nerede çektin lan bunları?
He?
He?
Burada çektim abi. Sana çektim.
Manyak mısın sen?
Burada çektim abi.
Ne yapıyorsun sen?
Estağfurullah. Fotoğraf çekiyorum.
Adamın üstüne yürüme yürüme. Doğruları bak.
Hayatım benim haberim yok.
Çok teşekkürler size.
Bak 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 aynı masa.
Yoksa ben bu adamla evlenecektim biliyor musunuz?
Bak bak aynı resimler, aynı şey, aynı masa. Burada oturdum ben. Fotomontaj bu. Benim haberim yok.
Adamın sende ne zoru var? Doğrular işte bunlar, bunlar, işte bunlar. Bir de seninle evlenecektim ben.
Ben bu bayanı tanımıyorum bile.
Tanıyorsun baksana sarılmış sana. Onu da bulacağım, onu da bulacağım.
Bayan da fena değilmiş. Yani derken yok çok estağfurullah.
Manyak mısın lan sen?
Hani öyle bir yok diyorsun ya zaten o yüzden rahat konuşuyorum.
Kim bu bayan?
Size sormadı abi. Beraberdiniz burada.
Abi ben tanımıyorum bunu ya.
Abicim sen sarhoştun o gün.
Manyak mısın? Ben ağzıma hiç içki sürmem ya.
İçki içmiyordun hani sen?
Vallahi sen
Hani içki içmiyordun sen?
İçmiyorum hayatım, ben içmiyorum içki ya.
Yok o gün bir tuhaftınız siz buraya geldiğinizde. Ya bir kafanız böyle 1 milyondu.
Ne kullanmıştınız söyle bakalım.
Siz mi kafayı yediniz ben mi?
Abicim bende bir sıkıntı yok. Sen bayana geldin buraya. Fotoğraf çektirdin bana. Sonra ben dedim banyo yaptırayım dedim fotoğraflara. Geldim ki sen yoksun.
Lan manyak mısın nesin ya?
Bunlar abicim orada da masama ne güzelsin ki? Ha işte orada karada şapı şupu giydiriyor. Çubuk krakeri.
Ben tanımıyorum bu bayanı.
Ha?
Tanımıyorum.
Ben bir tanışayım geleyim onu. Ben nerede tanıyacağım abi? Sen burada ben geldim fotoğraf çektim.
Dur hayatım dur, oturur musun?
Kendine iyi bak, yolun açık olsun, evlenirsiniz, tamam mı?
Hayatım oturur musun?
Allah mesut etsin.
Ya kaybol git ya. Manyak mısın? Demin buraya fotoğraf çekmeye geliyorsun, şey yapıyorsun. Manyak mısın sen, kendi kendine hayret oluyorsun, şey kaptın.
Niye siktir olup gidiyor, doğruları söylediği için mi? Resimleri getirdiği için mi?
Hayatım benim haberim yok bundan.
İyilik yaptı o bana şu anda. Senin gibi bir adamla evlenmekten kurtardı beni işte.
Hayır haber. Bak demin fotoğraf çek.
Kurtardı beni.
Hayır demin fotoğraf çek.
Yalancı, aşağılık herif seni.
İdol!
Ya bir yürü git şuradan ya.
İt oğlu it zaten.
Bir manyak mısın, deli misin ya?
O şey parayı alayım da 10 milyon alayım.
Ne parası ya?
Fotoğraf parasını.
Al sende kalsın bunlar.
Ben ne yapacağım abi bunları?
Al al, bakıp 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 durursun sevgiline.
Gözüne sok.
Senin manitan ya bana ne, ben 10 milyon alayım da gideyim abicim hadi. Hadi. 10 milyon.
Tövbe yarabbi, sen bela mısın ya?
Abicim 10 milyon al gideyim ben.
Abi kaybolur musun şuradan? Kaybol şuradan ya.
Ya fotomontaj değil bu, gerçek ya. Bakar mısın şuraya? Bak kollarını tutmuş senin, bak.
Ben tanımıyorum bu bayanı hayatım.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Koyayım yerine hani problem özür dilerim.
Bakar mısın?
Ya tamam al git kaybol.
Düşersin 10 milyondan ya.
Ya bir kaybol git şuradan ya. Ya hayatım oturur musun?
Beni tanımıyorsun, tamam mı?
Oturur musun bir saniye?
Beni tanımıyorsun.
Bir saniye oturur musun?
Beni tanımıyorsun. Sakın karşıma çıkma. Uzak durayım senden bir dakika.
Oturur musun şurada?
Bir dakika şuraya oturacağım ben.
İyi günler. Foto 10 milyon.
Ya bir kaybol git.
Senin hayatın bitti artık. Sen böyle bir adamsın. Sen böyle bir adamsın. Sen böyle şeylere alışıksın demek ki. Adi.
İyi günler.
Aşağılık.
Ya kaybol gitsene şuradan.
Bak parası?
Sen manyak mısın?
Para?
Kafayı mı yedin?
He?
Kafayı mı sıyırdın?
Yok.
Sen bunu nerede çektin?
He? Burada abi.
Nerede çektin bunu? Ya hayatım ben bu bayanı tanımıyorum.
Ben çok kötüyüm.
Tanımıyorum.
Ben çok kötüyüm. Sen beni nasıl aldatırsın? Ben çok mu çirkin bir bayanım?
Ya ben seni aldatmadım.
Beni niye aldattın?
Ben ama şu bayanı tanımıyorum.
Beni istemiyorum.
Vallahi tanımıyorum.
Ama resim çekmişsiniz baksana.
Gitsene kardeşim sen ya.
Hı?
Sen ne ayaksın?
Sol ayak.
Sol ayak.
He.
Bunu nereden çekiyorsun? Nasıl çektin sen bunu?
Nasıl nereden çekiyorum ya?
Benim haberim yok bundan.
He?
Haberim yok.
Benim sorunum değil abi, sen çek dedin.
Boş ver, açıklamana gerek yok. Bir şey ispatlamana gerek yok.
Yenge burada değil bence. Şimdi ben kusura bakma, senin kız kardeşin olarak biliyordum hanımefendi.
Ben gidiyorum. Tamam.
Yoksa pot kırmazdım yani. Kesip bunları vermezdim.
Ya kaybol şuradan. Bela mısın nesin? Hayatım baksana bu fotomontaj, fotomontaj.
İnanmıyorum, çek.
Ya nasıl inanmıyorsun sen buna?
Kafama vurma.
Nasıl Ya bu fotomontaj.
Kafama vurma. Vurma kafama, vurma, vurma.
Lan kalk git şuradan kaybol. Manyak mısın nesin ya? Salak 10 milyon için yaptığın şikayet bu.
Bir 10 milyon için yalan söylemiyor adam.
Az sus be kadın ya. Salak mısın sen nesin? Görmüyor musun fotomontaj?
Salak sensin, beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin?
Salak mısın sen ya? Görmüyor musun fotomontaj işte?
Salak sensin. Salağım tabii. Senin gibi biriyle oturup burada yani.
Ya arkadaşım fotomontaj bu, fotomontaj.
Çek şunu, çek.
Ya gerizekalı görmüyor musun? Bak aynı masa, aynı şey, aynı.
Ya koluma vurma benim, üstüme gelme benim. Yeter artık, boğuluyorum artık. Yeter.
Ya bir bakar mısın buraya? Aynı masa, aynı şey.
O.
Aynı masa buraya geliyormuşsun demek ki o sarışın baya.
Ya sen gerizekalı mısın? Bakar mısın buraya? Bir bakar mısın?
Foto.
Sağ ol kardeşim, biz almayalım artık.
Niye baba?
Ya manyak mısın kardeşim sen ya?
Baksana ya.
Ya sana ne abicim?
Sen bela mısın milletin başına ya?
Abicim.
Tamam kardeşim, sakin ol sen de biraz. Anlat derdini.
Hayır kardeşim baksana fotomontaj, az önce biz burada oturuyorduk.
Tamam gene oturuyorsun.
Yine oturuyorum da ben bu resimleri sana çektirmedim.
Abicim ben seni anlıyorum.
Sen nerede çalışıyorsun? Nerede oturuyorsun? Ne yapıyorsun?
Yengeden korktum farkında mısın? Abi ben yapıyorum.
Ya yengeyle ne alakası var? Sen hayır bunlar fotomontaj.
Kardeşim sen derdini hanımefendiye anlatsana.
Yenge deme bana, ben yenge değilim artık.
Hanımefendiye anlatsana derdini.
Hayatım ben bu resimleri çektirmedim diyorum. Az önce burada
Kimsin sen ya, tanımıyorum ben seni.
Foto.
yapıyordu, geziyor, dolaşıyordu.
<laughs> Yok, biz almayalım.
Foto.
Geziyordu.
Bana bir şey açıklamana gerek yok.
Foto.
Kardeşim bir ya kaybol git ya.
Kardeşim beni bir bırak ya. Ben bu kafede çalışıyorum. Ben burada elemanım.
Kim buranın sorumlusu kim?
İçeride Yakup abi.
Çağır gelsin.
Tamam çağırırım bir saniye arkadaş.
Manyak mısın sen ya?
Ben bunun elemanıyım abi ya.
Nasıl elemanısın sen böyle ya? Ben nerede çektirdim bunu?
He? Burada çektirdin işte aynı masa aynı çiçekler.
Ulan şuradan kaybol ya.
Yavaş bir saniye ya, şu masada yapmayın şu işleri. Gidin şurada konuşun. Gider misin?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Abi devamlı müşterimiz ya.
Ya manyak mısın sen kardeşim?
Abi devamlı müşterimiz.
Gel şunları bana bir izah et bakayım.
He?
Geç. Bana bir izah et şunları. Gel.
İzah derken?
Bana izah et. Nasıl çektin? Nerede çektin? Gel.
Abicim sen çektirdin ya abi.
Gel şuraya izah et. Nerede çektin sen şu resimleri?
Ben buraya buradaydım, sen buraya oturdun, o bayan da yanındaydı.
Evet. Heh.
Ben de geldim şuradan bana çeker misin dedin, çektim.
Ne zaman çektin?
Geçen hafta.
Ben mi sarhoşum sen mi sarhoşsun?
Benimle hiç fotoğraf çekinmemiştin ama.
Ha?
Benimle hiç fotoğraf çekinmiyor.
Sizinle fotoğraf çekilmiyor mu? O zaman bir çekeyim size, gel abi yan yana.
Ya bir siktir git, manyak mısın, deli misin ya?
Hayır hayır hayır, sakın sakın.
Ben buraya dava açarım. Burası üçkağıtçı bir yer.
Sensin üçkağıtçı.
Ne üçkağıtçılığım diyorum benim ya?
Üçkağıtçısın sen.
Ya arkadaşım bak, resimler fotomontaj yap.
Gözlerine baksana. Gözlerin bir aynanın karşısına geçti yalancının önde gidenisin sen.
Müdür bey geliyor abi. Çağır.
Abi git getirir misin şu müdürü ya?
Yok adam lavaboda. Abi lavaboda geliyor şimdi, müdür geliyor şimdi lavaboda.
Ya.
Lavaboda yani geliyor abi, kusura bakma yani, özür dilerim, geliyor, çağırdım. Ne yapayım da çağırdım, geliyor. Foto.
Baksana bunlar fotomontaj değil mi ya?
Fotomontaj değil yani.
Hayır biz demin burada oturuyorduk.
Değil yani. Değil değil mi? Değil.
Kardeşim sen artık yenge mi diyeceğim, sevgili mi diyeceğim, onunla konuşsana.
İyi günler.
Yani niye tartışıyorsunuz ki burada,
Benim
Anlamıyor ki,
kafanızın üstünde, onu anlamadım ben.
anlayacağımı biliyor.
anlatamıyorum.
Benim uyanık olduğumu biliyor.
Ya bak şunlar.
Her şeyi bildiğimi biliyor. O yüzden bana
Kardeşim sen de git onlara derdini anlat.
Bunlar
açıklayamıyor.
Git.
Bak açıklayamıyor.
Ya bak fotomontaj bunlar.
Açıklayamıyor bana. Git git git. Ay git git. Git yanımdan git.
Gerizekalı mısın sen ya, anlamıyor musun?
Bak bana geri zekalı deme. Boğarım seni, boğarım.
Ya manyak mısın?
Boğarım seni, boğarım.
Otur şuraya lan.
Boğarım seni. Yeter be. Yeter be. Yeter.
Üstüne böcek olmuş. Böcek gibisin zaten.
Tokat şimdi öyle olmaz, böyle olur. Bak şimdi canımı sıkma benim ha.
Ya yeter, yeter, bana tokat atma.
Sen bana mı vuruyorsun?
Bana tokat atma. Bana tokat atamazsın.
Manyak mısın sen ya?
Bana tokat atamazsın.
Ya bu hayatım bunlar yalan. Milletin ortasında böyle bağırıp çığırma. Vallahi kafanı gözünü dağıtırım ha.
Sen de milletin ortasında beni aldatmayacaksın o kadar.
Seni aldatmıyorum diyorum. Fotomontaj bu.
Aldatıyorsun. Aldatıyorsun. Kim bilir sadece bu değil.
Manyak mısın sen ya?
Ama senin neyine bakıyorlar? Onlar da benim gibi aptal ki sana bakıyorlar yani. Neyine bakıyorlar senin? Tipe bak tipe. Önceden gözümde yakışıklı bir
Ya kardeşim sen ne ayaksın
Ya şu
insandın ama şimdi
ya?
masadan bir çıksanıza ya.
gerçek tipi gördüm.
Şu diğer tarafa geçin.
Ya gel bu tarafa gel gel. Pardon kardeşim.
Geçin şu tarafa.
Geç şuraya.
Şöyle tamam, bura müsait abi, ben buraya...
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun?
He?
Şunu şurada izah eder misin bana?
Tamam. Orada değil, burada konuşalım abi. Burada konuşalım, erkek erkeğe konuşalım.
Yani
Ya bak. Canımı sıkma benim. Kaybol şuradan git ya.
He?
Ya manyak mısın sen?
Efendim?
Manyak mısın sen?
fotoğrafçı kardeş, şunu bir döver misiniz?
Nasıl?
Şunu bir döver misiniz?
Lan biz... Gel şunu izah et bakayım ya. Manyak mısın sen ya? İzah et şunu.
Kime ne açacağım abi?
Nerede çektin şunu?
Abicim bak şimdi sen burada oturuyorsun.
Heh.
Ben de geldim buraya.
Ne zaman çektin bunu?
He?
Ay terbiyesize bak, terbiyesize.
Ne zaman çektin?
Geçen hafta abi.
Bir dinler misin?
Dinlemiyorum, dinler misin deme bana.
Ağzının üstüne bir tane koyarsam görürsün o zaman.
O söylemekle olmuyor. Ben yaptığım zaman o zaman görürsün nasıl olduğunu.
Ya şunlar fotomontaj diyorum sana. Bak şunlara.
Ya git üstüm, git başımdan ya, git.
El ayak hareketi yapma.
Git başımdan git. Git diyorum sana.
Bana mı vuracaksın?
Saygılı ol. Bana karşı saygılı ol. Ben benim, tamam mı? Ben Deniz'im.
Niye bugüne kadar saygılıydım ben?
Bugüne kadar saygılıydın sen.
Hiç bana inanmıyorsun.
<gasps> Senin neyine inanayım be?
Ya bir yürü git arkadaşım, bir kaybol git ya.
Git intihar et artık.
Bir de.
Manyak mı ne ya? Hayatım bak burası hep üçkağıtçı bak.
Manyak sensin. Manyak sensin.
Gel anlatayım bak.
Yaklaşma bana ya, bana yaklaşma, bana yaklaşma.
Ya sana
Yüzünü görmek istemiyorum. Gözlerini çıkarırım senin var ya.
şunlara bakar mısın bak? Bak hep fotoğrafının ya. Sen ne salak karısın be? Manyak mısın sen?
Adamı öpüyorlar.
Gel şuraya otur.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ay kurtarın beni ne olur ne olur.
Tamam, ne yapıyorsunuz siz ya?
Gel gel gel.
Araya girmiyoruz ama yani uzattınız artık. Oturun güzel güzel konuşun.
Tamam bir şey yapma.
Tamam bayan geç şuraya sen de.
Tamam beyler bence abicim müdür de geldi, ben alıp geleyim, siz kavga etmeyin lütfen.
Ya bir kaybol git arkadaşım. Bir...
Bir şey rica edebilir miyim?
Benim haberim yok.
Gel.
Benden uzak dur. Uzak dur, tamam mı?
Ya sen ne kalın kafalısın ya.
Kalın kafalı sensin.
Anlatamıyorum sana.
Kalın kafalı sensin. Gözlerimi çıkarırım seni. Gözlerini.
Arkadaşlar sakin olun, müdürümüz geldi.
Ah, fotoğraftaki bayan. Evet.
Ne oluyor lan burada?
Müdürü. Sen buranın müdürüyle mi birliktesin?
Fotoğraftaki
Ya manyak mısın? Benim haberim yok ki bir şeyden.
İnanmıyorum.
bayan evet bizim müdür hakikaten ya.
İnanmıyorum sana.
Lan oğlum sen manyak mısın? Deli misin ya? Kafayı mı yedin ya?
Abicim o kız işte.
Beni tanıyor musunuz?
Tanıyor musunuz?
Tanıyor musunuz beni?
Evet.
Nereden tanıyorsunuz?
Sen benim eski sevgilimdin.
Lan ne oluyor lan burada?
Abicim bir şey olmuyor. Biz sana bir kamera şakası yaptık. Biz sana bir kamera şakası yaptık. Bundan Deniz Hanım'ın da haberi var. Biz sana bir kamera şakası yaptık. Ben dedim Mustafa Karadeniz Beyaz TV.
<laughs>
Affet beni aşkım.
Ne oluyor lan burada?
Hala ne oluyor lan burada adam şokta. Babacım biz kusura bakmıyorsun.
Yok estağfurullah.
Sevgilinle biz işbirliği yaptık Deniz Hanım'la. Biz sana kamera şakası yaptık. Az önce biz fotoğrafları çaktırmadan çektik. Hızlı bir şekilde fotomontaj yapıp bayanı koyduk yerine. Ve <laughs> biz sana kamera şakası yaptık.
Hayatımı karartacaksınız ya.
Anladın mı?
Hı.
Mevzu bundan ibaret. Anladın mı canım kardeşim ben?
Tamam.
Kusura bakmıyorsun. Bayağı da bir küfür ettin bana. Özür dile benden.
Özür dilerim.
Bana küfretmedin. Oradaki üçkağıtçıya küfrettin. <laughs> Özür dilemene gerek yok. Deniz yalnız.
<laughs> Aşkım beni affediyor musun?
Deniz.
Ama sabahtan buraya beni bayağı bir sabrımı sınadın yani.
Kızdın mı bana çok?
Yok kızmadım.
Affettin mi beni? Tamam.
Affettin mi onu?
Hı hı.
<laughs> Durum fena. Şimdi oradaki kabinlerin içinde bizim kameralarımız var.
Hı hı.
Kabinlerin içerisinde. Onları el sallamadan sana hemen şunu soracağım. Şöyle dön.
Evet.
5 ayda berabermişsiniz. Allah inşallah mesut etsin diyorum arkadaşlar. Tekrar Beyaz TV ve Şaka Şaka program olarak hoşgörüne sığınarak bu şaka yaptığımızı belirtmek istiyorum.
Evet.
Kusura bakmıyorsun. İsim neydi unuttum ben.
Gökmen.
Gökmen. Al yenge yanına. Şöyle kulübeler içinde kameralarımız var. O da bir el sallarsın. Bak kameraman el sallıyor görüyorsun. El salla. Geçiyorsun. Bir de şöyle el sallıyorsun. Geçiyorsun.
Sağ ol.